Seçilöğretmenle İlkokul Keyfi kanalıma hoş geldiniz. Konumuz çevre. Şimdi bakın burada bahçenin çevresini mesela çitle çevreleyecekler. Ama burada bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir kenarını, ikinci ve üçüncü kenarlarını çevrelemişler. Ancak dördüncü kenarını gördüğünüz gibi çevrelememişler. Yani bunun çevresini tam olarak dikenli tellerle çevrelemediğini görüyoruz. Eğer bu kenarına da dikenli tel çekseler de bütün çevresini çevrelemiş olacaklardı. Bakın burada mesela diyelim ki şu tabak çevresi burası. Bir ip etrafına çevreleyerek o ipi de sonra şerit metrede ölçerek ölçebilirsiniz. Yine bunun tepsinin aynı şekilde. Cetvelin çevresi bakın iki tane kısa kenarı, iki tane uzun kenarı var. Bu bir dikdörtgendir. Çevresini bulmak için bakın mesela resmin çevresini çevrelemişler gördüğünüz gibi. Dairenin çevresi. Bakın mesela kırmızıyla bütün kenarları çevrelenmiş. Bütün kenarları çevrelenmiş. Ancak burada bu tabakta sadece iki kenarı çevrelenmiş. Diğer iki kenarı çevrelenmemiş. Bozuk paranın bütün çevresi çevrelenmiş. Bakın bir yapboz var. Bakın çevresinde kaç tane kalem var? Uzun kenarında 1, 2, 3, 4 tane. Yine 1, 2, 3, 4. 2 kere 4, 8. Kısa kenarında 2 kalem uzunluğunda olduğunu bulmuş. 2 kalem uzunluğunda 2 kere 2 de 4. 8, 4 daha 12 kalem. Yani bu yapbozun çevresini kalemle ölçtüğümüzde 12 kalem olduğunu bulduk. Ama bunu şerit metreyle, mezroyla, cetvelle de ölçebilirdik. Şimdi direkt ben konuyu fazla uzatmadan çevre problemlerine geçmek istiyorum. Uzun kenar kısa kenarın 4 katıdır. Uzun kenar kaç santimetredir demiş. Bakın burada kısa kenar 25 santimetre. Uzun kenarı soruyor. Uzun kenarın bir altını çizelim. Uzun kenar kısa kenarın 4 katıdır. Yani 25 ile 4'ü çarpmamız yeterlidir. 4 kere 5 20. 20'nin sıfırı. Elde var 2. 4 kere 2 8. 2 de elde 9, 10, 100. Birimi de ne? Santimetre. Çünkü niye? 25 santimetreyi 4 ile çarparsak yine santimetre olarak buluruz. Metreye çevirin deseydi de biliyorsunuz santimetre metreye çevirirken 2 sıfırını atıyoruz. 1 metredir de diyebilirdik. Evet, burada hep yine kenar problemleri var. Değişik problemler çözerek gitmek istiyorum. Ablası Ebru'dan, annesi de ablasından 27 santimetre uzundur. Annesi 1 metre 70 santimetre olduğuna göre Ebru kaç santimetredir? Şimdi bir kere bir Ebru'muz var, değil mi çocuklar? Ebru'muz var. Bilmiyoruz uzunluğunu. Abla var. Abla. Abla. Ablanın A'sı, Ebru'nun E'si.
Bir de annemiz var. Anneyi daha da uzun yapayım. Şimdi annenin boyu belli. 1 metre 70 santimetre. Şimdi Ebru'yu soruyor, bunu soruyor. Bunu bulmak için ne yapacağız? Bir kere ablası Ebru'dan, annesi de ablasından 27 santimetre uzundur. Annesinden yola çıkacağız. Şimdi anne 1,70 yani 170 santimetre. 170 santimetrenin 27 santimetre daha kısası o halde abla, değil mi? 170'ten 27'yi çıkartacağız. Sıfırdan 7 çıkmaz. Komşumuza gittik. Burada kaldı 6. Burada oldu 10. 10'dan 7 çıktı 3. 6'dan 2 çıktı 4. Bir aşağı indim. 143 santimetre bu kimdir? Abladır. Ama bize Ebru'yu soruyor soruda, değil mi? Ebru da neydi? Ablası Ebru'dan, annesi de ablasından 27 santimetre uzun. Şimdi ablası 143 santimetre ve Ebru'dan 27 santimetre uzun. O halde ablayı bulmak için de 143'ten tekrar 27'yi çıkaracağız. Çünkü daha kısa abla Ebru'muz. 3'ten 7 çıkmaz. Komşudan 10'lu kaldık. Burada kaldı 3. Burada oldu 13. 13'ten 7 çıktığında 6 kaldı. 3'ten 2 çıktığında 1. 1 aşağı indim. 116 santimetre. Evet, Ebru'nun boyu neymiş? 116 santimetre. Bize soruda da neyi soruyordu? Ebru kaç santimetredir? 116 santimetre. Bu arada bazıları diyor ki Allah Allah ya Seçil öğretmenim niye 1 metre 70 santimetre 170 yazdık? Çünkü canım çocuğum 1 metre 100 santimetredir. 70 ile toplarsak 170 eder canım çocuğum. Onun için bir de soruda sonuçta santimetreye çevir diyor sana. Kaç metre kaç santimetredir demiyor çocuğum. Tamam öğretmenim, anladım. Evet, şimdi başka sorulara geldiğimizde mesela uzun şekil kısa şeklin 10 katıdır. Toplam uzunluk kaç santimetredir demiş ama bunun için galiba buradan başlamamız gerekecek. Ben çevre konularına biraz daha çevresi kaç birimdir diyor. Ölçelim. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bu bir kare. 4 kenarı var. 4 kere 3 nedir? 12 birimdir öğretmenim. Çevresini ölçelim. Burası 2 birimdir. Burası 1 birimdir. Burası yine 1 birimdir. Burası 1, 2, 3, 4 birimdir. Burası 1 birimdir. Burası 1 birimdir. Burası da 1 birimdir. Burası 1, 2, 3 birimdir. Burası 1 birimdir. Burası da 1 birimdir. Bu sorularda bakın tek tek bütün kenarların uzunluklarını yazın çocuklar. Tamam mı öğretmenim? 2, 1 daha 3. 1 daha 4, 1 daha 5, 1 daha 6, 1 daha 7, 8, 9. Evet, 3 daha 12, 4 daha 16. 16 birimmiş. Bu şekilde yapıyoruz. Hoşça kalın. Daha sonra tekrar bir video çekeceğim.